Bu çocuklar bu vakitlerde okulda olması gerekirken ekmeğinin peşinde koşuyor ve ailesine yardım ediyor.
Dünyada birçok ülkede olduğu gibi Irak'ta da binlerce çocuk ailelerini geçindirmek ve hayatın yükünü taşımak için çalışıyor. Uluslararası istatistiklere göre dünya genelinde çalışan çocuk sayısının yüz altmış milyona ulaştığını gösteriyor. Uzmanlar bu artışın korona pandemisinin yarattığı ekonomik zorluklardan kaynaklandığını öne sürüyor. Irak'ta da savaş, istikrarsızlık, zorla yerinden edilme ve ekonomik zorlukları nedeniyle çalışan çocuk sayısında artış yaşandığı belirtiliyor. Petrol zengini Kerkük'te yerel pazar yerlerinde yedi on dört yaşları arası birçok çocuk çalışmak zorunda kalıyor. Ailelerine yardım etmek için kimi poşet satıyor, kimi de peçete.
اثنا عشر فهنا اشتغل علالي.
On iki yaşındayım. Poşet satıyorum.
أبوي ميت، هي يساعد أهلي، هي يوميا من الصبح،
Babam ölmüş. Bu yüzden aileme yardımcı oluyorum. Sabah geliyorum, akşama kadar çalışıyorum.
هي من الصبح اجي لليل، هي للمغرب ل اثنا عشر بال.
Çalışan çocukların bazıları hem okulda dersini alıyor hem de pazarda çalışıyor. Bir kısmı ise okulu terk etmek zorunda kalıyor.
اشتغل علاليق، ويشتغل الصايغ مال بلدية.
Ben poşet satıyorum. Babam belediyede şoför olarak çalışıyor. Ben ilkokul ikinci sınıftan okulu terk ettim.
صف ثاني وبطلت. طلعنا من المخيم ويانا ماكو مدرسة.
Çünkü biz göçmen kampında kalıyorduk.
اشتغل لي بس يعني تا.
Orada okul yoktu.
أنا اسمي محمد، أشتغل وأداوم، عمري أحد عشر سنة، وأساعد أمي وأهلي.
Adım Mehmet, on bir yaşındayım. Beş kardeşiz. Hem çalışıyorum hem de okuyorum.
نحن خمس أخوات
Aileme yardımcı oluyorum. Üç senedir bu işteyim.
وثلاث سنوات صار لي.
Her birinin başka bir hikayesi vardı. Belki de Irak'ta yüz binlerce çocuk eğitimden uzak ve çalışmak zorundadır. Nura Kasap, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.